Türkiye'de son dönemlerde yaşanan ekonomik kriz, barınma problemi ve beraberinde gelen mülteci problemlerinin ardından vatandaş ikiye bölünmüş durumda. Muhalefet ve vatandaş tarafından gelen erken seçim talepleri karşılık bulacak mı? Kulislere iki tarih düşüyor. Sosyal medyada erken seçime dair tarihler yer alırken vatandaşlar merakla gelecek haberi bekliyor. İktidar kanadında erken seçim hazırlıkları başladığı iddia edilirken seçimler için gündeme iki tarih düştü. Dün akşam saatlerinde erken seçimle ilgili gündeme altı Kasım iki bin iki tarihi düşerken bugünse gelen son açıklamalar sonrasında on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde erken seçim olabileceği söyleniyor. Sosyal medyada yer alan bilgi kirlilikleri vatandaşlar tarafından merakla araştırılırken konuyla ilgili siyasi parti üyelerinden açıklamalar gelmeye devam ediyor. on dokuz Haziran tarihinde resmi sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan C H P üyesi ve parti danışmanı Mücahit Avcı erken seçime dair açıklamalarda bulundu. Şok paylaşımla birlikte erken seçim için tarih açıklayan Mücahit Avcı, kaynaklarının düğüne gitmesi beklenen AK Parti vekillerinin acil olarak toplandığını ifade etti. on dokuz Haziran Pazar günü akşamı saat yirmi bir elli üçte Twitter hesabından bu tweet'i paylaşan Mücahit Avcı, yoğun bir şekilde gelen kaynak ne sorularının ardından aldığı kulis iddialarını kamuoyuyla paylaştı. Mücahit Avcı gelen yoğun etkileşim sonrasında ise vatandaşın merakını giderdi. Buna göre ise kaynak soranlar olmuş. AK Partili vekiller bugün gitmeleri gereken düğünlere gitmeyip bu gündemle acil toplandılar açıklamasında bulundu. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.